Ateşimizi yaktık. Odunlar çok ıslaktı, biraz zor yandı. Şimdi bunlar ufaktan kurusun, biraz tutuşsun. Ondan sonra yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Evet, şimdi közümüz oldu. Ateşimiz yandı. Odunlar çok ıslak. Biraz sıkıntılı. Şimdi burada balıklarımız var. Buzlu bir şekilde. Çekil. Balıkları önden koyacağız. Sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Balıklar bozulmasın diye buzluğa koymuştum. Biraz buzlu balıklar. Yavaş yavaş hem çözülsün hem pişsin. Gel. Çekil oradan. Vallahi şeye sığmadı ya. Kütüklüğe sığmadı. Şimdi bunlar böyle birazcık pişsin. O zaten buzu çözüldü mü dibine çökecek. Piştikçe ben onu karıştıracağım. Diğer malzemeleri eklerken de tekrar kayda gireriz. Bu yavaş yavaş pişe dursun. Evet, şimdi balıklarımız pişti. Şimdi bunları gel böyle şey göster. Şimdi bunları böyle ezeceğim. Gözüküyor mu bilmiyorum da.
Hı hı.
Şöyle ufak parçalar haline gelecek. Sonra diğer sebzelerimizi doğrayacağız içine. Onları doğrarken tekrar kayda gireriz. Biraz ezeyim ben bunları. Evet, şöyle sebzelerimiz hazır. Ananas sebze mi meyve mi?
Meyve.
Meyve mi sebze mi?
Meyve.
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 O zaman bir tane de meyvemiz var. Ananas, kabak, havuç, kapya biber. Bunun yanında bir de sarımsak, zeytinyağı sirkemiz içeride mi? Az biraz elma sirkesi, az biraz zeytinyağı da koyacağız. Şimdi sebzelerimiz bunlar. Bunları yıkıyoruz. Doğrarken tekrar kayda gireriz. Bir yıkayalım, temizleyelim bunları. <coughs> Evet. Sebzelerimizi yıkadık. Şimdi bunları ufak ufak içine doğruyoruz. Şuranın içini bir göster. Balıkları bayağı ezdim. Şöyle göstereyim. Yani bunu evde mesela blenderla yapsanız çok daha güzel olur aslında. Gözlerim yandı ya.
Benim köpekler ananas hasta. Bu ananasın normalde yarısını koyacaktım. Ama yere düştüğü için komplesini koydum. Normalde bu yemeği etle yapınca bunun içine ben peynir ilavesi, yoğurt, işte süt ürünleri falan o tip şeyler de ilave ediyorum ama balık olduğu için o riske girmedim. Şu an sadece balık sebzelerimiz, balık ve sebzelerimiz var. Şöyle sızma zeytinyağımız. Çok değil. Birazcık daha koyayım. Şöyle elma sirkesi de koyuyorum ben. Elma sirkesini çok abartmamak lazım. Az koyun. Bunların da hepsi şeyle. Çok koymuyoruz bunu. Bir yemek kaşığı kadar falan. Aşağı yukarı. Ben bir de köpeklere şey yaparken pul biber atıyorum yemeklerine birazcık.
Bunu da çok atmıyoruz. Bunu da bir yarım yemek kaşığı kadar. Oynama oğlum. Hera yemeğe çok aç. Yemeğin kokusunu aldıkça da iyice delilenmeye başladı. Gece burada bekliyor. Hera burada. Yumağı desen. Yumak burada. Ayağımızın dibinde. Yanından hiç ayırmıyorlar. Söz konusu yemekse dibimdeler. Ama kalk bir şey yapak desek yok. Şimdi bunun kapağını kapatayım. Altını yerleyeyim, bu iyice kaynasın. Sebzeler içinde ölsün. Evet, bayağı bir süredir pişiyor. Saat üç buçukta başladık. Şu an saat altı oldu. Yemeğimiz pişti. Şimdi sebzeler birazcık haşlandıktan sonra biz bunun içine makarna da ekledik. Makarna eklerken kayda girmemişiz. İçine ek ilave olarak makarna eklemiş olduk. Normalde ben bunun bu kadar sulu olmasını, yani bu kadar sulu yapmıyorum. Ama hem şeyler buzluydu. Balıklar hem buzluydu. Hem de ananastan kaynaklı birazcık, sebzelerden kaynaklı birazcık sulanma oldu. Şu şekilde. Şimdi bunları, bunu betonun üstünde köpeklere vereceğim. Altına bir fayans koyup dökeceğim. Birazcık soğuduktan sonra köpekler bunu afiyetle yiyecek. Gözlerimiz gözlerimiz hep yandı ya. Hayır. Şşş. Evet, tenceremizi ocaktan aldık. Köpekler hayır. Kokusunu aldıkça çıldırıyor ama çok sıcak. Hayır. Biz şimdi bunu... Çekil oğlum. Çekil kızım. Çekil. Çekil, in aşağı. Hemen yaprak gelmiş. Normalde köpeklere ekmek vermiyorum ama bu şu tam ortasına koyacağım. Dur ya. Dur ya. Hayır. Çekil. Geç bu tarafa. Bu tarafa geç. Gel. Geç bu tarafa. Geç. Geç. <clears throat> Suyu ekmekte kalsın diye şöyle ekmeğin üstüne dökeceğim.
<coughs> Bekleyin biraz soğusun. Hemen yemeğe başlamayın. Şimdi yemeğimizi döktük. Bırak oğlum. Hemen ananasa saldırdı orada. Ya, ananası çok seviyor Hera. Hera'nın ananası arası çok iyi. Şöyle aralarını açıyorum ki az biraz soğusun ama bu arkadaşlar hiç zaman kaybetmiyor. Ben şimdi bu yemeği tencerenin içinde de soğutabilirdim. Ama tencerenin içinde soğuyunca çok katılaşıyor. Çok lapa gibi oluyor. Dibine falan yapışıyor. Çıkartıp dökmek kötü oluyor. Görüntü olarak da benim çok hoşuma gitmiyor yani, köpeklere yedirmek istemiyorum öyle. Böyle birazcık soğusun. Dinlensin. Ondan sonra yesinler yavaş yavaş. Ben şu yumağı da bulayım. Biraz da o yesin. Yumak. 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 Gel oğlum. Gel. Yemek yemek. Hop. Gel. Şş, Hera. Getir öteden ye lan. Çok. Hala yemek tam olarak soğumadı. Ben genellikle böyle köpeklere balık vereceğim zaman küçük balık vermeye çalışıyorum. Büyük balıkta kılçık mılçık problemleri oluyor. Onu da iyice, küçük balığı da iyice kaynatıp ezmeye çalışıyorum. Kış ayına girerken hem tüylerinde parlaklık yapıyor balık. Hem de eklem ağrılarına falan, özellikle böyle Alman kurdu tipi kurt. Kurtlarda eklem problemleri çok olduğu için onlara çok faydalı.
Bunlar şimdi önce suyunu yaladıkları için, suyu daha lezzetli olduğu için önce suyunu bitirecekler. Posa kısmı sona kalacak. İyice karınlarını doyurduktan sonra o kalan kısmı ben alacağım. Yem kaplarına koyacağım. Yem kaplarının içinde kenara koyacağım. Yarın vereceğim kalanını da. Yumak bak oradan iki tane ananası hemen gömdü. Ananasa çok şey yapıyorlar, bayılıyorlar. Hem biraz tatlı olduğundan. Bak normalde köpek sebze sevmez derler. Yumak orada hemen kabakları nasıl bitiriyor gördün mü? Evet arkadaşlar, yemeklerini yesinler. Yemeklerini yedikten sonra yerlerine kapatacağım. <clears throat> Kalanını da belki mahalledeki başıboş köpeklere götürürüz. Belki yarın ayırırız, bilmiyorum. Daha tam karar vermedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.